Arkadaşlar, bu şiirim sizlere gelsin. Candan dostlarıma, arkadaşlarıma, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şiirimin adı Gittin. Gittin. Ben arkandan sadece baktım. Oysa söyleyecek o kadar şeyim vardı ki. Gidersen iyiye dair ne varsa içimde yitireceğim hepsini. Gidersen sönecek içimdeki ateş. Ve bir daha, ve bir daha hiç kimse yakamayacak. Gidersen karanlığa mahkum edeceksin günlerimi. O karanlıkta yolumu kaybedeceğim. Diyecektim ama konuşamadım, sen gittin. Gidişini görmemek için gözlerimi kapattım. Öylesine acıdı ki içim, tutup koparsalardı kolumu bacağımı bu kadar acı duymazdım. Acım yaş olup akmalıydı gözlerimden, ağlayamadım, sen gittin. Seni delicesine bir tutkuyla seviyordum oysa. Tutkum seninle olmaktı. Tutkum teninde erimek. Tutkum hayatı seninle sadece paylaşmaktı. Anlatamadım ve sen gittin. Gidişini önlemek için tutmak vardı ellerimden. Ellerim değil miydi her dokunuşumda seni ürperten? Ürperdin yine biliyorum. Bir kez dokunsam, bir kez tutsam ellerini. Gitmek için biriktirdiğim bütün cesaretim kaybolurdu. Tutamadım, sen gittin. Bir yıkım gibiydi gidişin. Sen adım adım uzaklaşırken benden çöküp kaldı bedenim olduğu yere. Nice terk edişlere dayanan bu yürek bu kez yenilmişti. Bu kadar zayıf değildim ben, kalkmalıydım, kalkamadım, sen gittin. Oysa geldiğin gün gideceğini biliyordum. Hazırdım gidişine. Kaçak zamanları yaşıyorduk. Zaman bitecek ve sen gidecektin. Bense gidişinin ertesi günü hayatıma kaldığım yerden başlayacaktım. Başlayamadım, sen gittin. Bir şey söyledin mi giderken? Kal dememi istedin mi? Son bir kez seni seviyorum dedin mi? Bekle beni döneceğim diye ümit verdin mi bana? Beynim öylesine uğulduyor ki duyamadım, duyamadım, sen gittin.
Nereye gittiğin önemli değil. Binlerce kilometre uzakta da olsan, 2 metre ötemde de fark etmiyordu. Artık yoktun. Ve asıl bu düşünce beni felç ediyordu. Kurtulmalıydım senden. Bu yokluk duygusundan kurtulmalıydım. Kurtulamadım, sen gittin. Unutulanların arasına katılmalıydım. Anıları bir sandığa koyup hayata bir yerden yakalamalıydım. Bu aşk noktalanmalıydı. Bu sevdadan vazgeçmeliydim. Yapamadım, sen gittin. Bir okyanusun ortasında, tek yüreği kaybolmuş sandalda dev dalgalarla boğuşan bir denizciyim şimdi. Bil ki, bil ki sevmekten vazgeçmedim seni. Bil ki seninle birlikte sevdanı taşıyacağım yüreğimde. Bil ki seni unutmadım ben. Bil ki asla unutmayacağım seni. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Elleriniz dert görmesin. Attığınız o güller her daim başınıza tac olsun inşallah. Tekrar.